Yeryüzünde herkes yeryüzülü olmaktan vazgeçse dahi, yeryüzünde herkes evrensel konuşmaktan vazgeçse dahi Müslüman toplum burada, şimdi ve senle evrensel konuşmak zorundadır. Yani biz yeryüzünde konuşurken bütün insanlık adına bir şey söyleyelim. Mesela biz ölüme karşıyız. Yeryüzündeki hiçbir insan ölmesin. Gazze'deki Müslümanlar da ölmesin. Şu yukarıda Ukraynalılar da ölmesin. Biz diyelim ki yeryüzünde mesela doğanın tahrip edilmesine karşıyız. Avustralya'da bir orman yanmasın. Bizim burada da bir ağacımız kırılmasın. Biz yeryüzündeki mesela hayvanlar katline karşıyız. Yani ne köpek ne. İşte şehirlerde çok köpek var. Tedbir alsın kardeşim, belediyesi tedbirini alsın. İşte insanlar parasını versin, şey yapsın yani. Yani bir sürü yere para harcıyoruz, onlar için bir şeyler yapalım. Yani öldür, böyle bir şey yok. Öldürmekte bir şey olmaz. Her yerde böyle. Amerika'dakilere de karşıyız. Diğerlerine de karşıyız. Dolayısıyla şimdi bir Müslüman adam İbnül Vard kavramına, yani hayalden kurtularak, tarihe sapmaktan kurtularak, tarihi suçlamaktan vazgeçerek bugüne, şimdiye geldiğinde dünyayı yeniden kurması gerektiğini anlar ve o zaman evrensel düşünmeye devam eder.